Hangi biriyle Öykü Hanım, hangisinden başlayayım?
Sen zaten estin gürledin, o başka bir şey de siz bu Murat'la anlaşmış da yok onu
<laughs> Hemen anlatıyorum.
Ya
yazdırmış da.
Dur bir anlatayım. İlk ben.
Bak ha.
lütfen.
Hadi anlat.
Sakin ol.
Öncelik senin.
Şimdi Öykü Hanım, biz Beyza, Gizem, ben aynı kulisteyiz biliyorsunuz ki.
Odamız aynı.
Orada bir sürü toplantı yapılıyor üçümüz arasında. Neyse Öykü Hanım, şimdi Beyza'nın şu an bu evdeki en büyük gayesi Hasret'in bu evden gitmesi ya.
Tamam, adadın kendini, bir dava haline geldi, anladım.
Heh. Favori oylamasında da biliyorsunuz erkekler evi en istemedikleri aday olsa bile erkekler evini korumaya çalışıyor falan. Kızlar evinde bu sefer Beyza, yani benim bildiğim Beyza'ydı, diğerlerini bugün öğrendim. Kızlar evini korumak istememiş. Bu yüzden işte Murat'la konuşmuşlar, birileriyle konuşmuşlar. Murat'ın yazılacağını öğrenmişler favoride.
Yani kızlar ve erkekler evinin ortak paydası hasret olmuş.
Heh, Hasret gitsin.
Ortak strateji.
Ben de dedim ki Beyza bu planı yaptıktan sonra, yani planı yaptı ve işleyişe koydu. Beyza dedim bak bu evde ne olacağı belli olmaz, erkekler beni yazıyor. <laughs> Hani beni yazacaklar dedim bak, yapma dedim.
Ben de bana söz verildi dedim hani.
O da dedi ki hayır dedi. Ama bak dedim sürpriz bir kutu olur hissetmiş gibi bu arada. Mert'le bir şey yaşamak istiyorum dedim bak. Gerçekten tek derdimin Mert olduğunu bugün artık hani herkese tek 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 anlattım. Derdimdi bu arada. Neyse dedim ki bir şey yaşamak istiyorum. Bunu yaşayıp gitmek istiyorum buradan gideceksin. O da dedi ki yok saçmalama Hasret gidecek, şöyle olacak böyle olacak ve ben şu an hala da potadayım yani şu an. Neyse ondan sonra Beyza'ya kızdım. Sen niye evi korumuyorsun diye. Yani niye Murat'ı aradın, plan yapıyorsun, erkekler evinden öğreniyorsun. Biz bildiğimizi yapsaydık, evi korusaydık. O da dedi ki ben Hasret'in gitmesini istiyorum. Keza Buse de aynısını söyledi.
Ben de kendi açıklamamı yapayım Öykü Hanım. Şöyle düşünün ki Murat beni aradı değil mi? Murat beni
Ben söyledim.
Çünkü bu zorbalamak artık yani.
aradı. Ya Murat beni aradı, dedi ki kanka dedi ben dedi bu hafta favori olacağım. Hasreti eleyeceğiz.
Sen benim dediğimi duyuyor musun?
Duyuyorum Öykü Hanım, duydum.
Aynı evde yaşamayı öğrenmeleri lazım Öykü Hanım.
Devam et, evet.
Aynı evde yaşamayı öğrenmen lazım.
<laughs> Duydum ama
Gerçekten aynı ortamdayız yani.
Anladım. O yüzden tekrar ettim.
Gitmiyor.
neyse Öykü Hanım, Murat beni aradı. Beyza dedi bu hafta favori benim. Erkek sana erkek çıkarsa beni yaz, hasret eleyeceğiz dedi. Sonuçta ben bu insan <laughs> diyemedim pardon neyse.
Yarışmacı
Ama
Gitmesini
arkadaşın de.
yeter.
istemiyorum, gitmesini istiyorum ya. Elimde bana altın tepsiyle onun gitmesini sunmuşlar. Tabii ki de bunu alıp keyifle yiyecektim yani. Ben de dedim ki erkekler bana söz verdiler. Ben de bu yüzden bana iki kadın çıkmıştı. Ben birine İlayda, birine de Gizem yazdım.
Nihle'yi yazmamış.
Denkleşme de budur ki Nihle'yi bilerek yazmadım. Ve hani bunu ben saklamadım da evi koruyalım da demedim. Erkek çıksın çok istiyorum da dedim. Bunu arkadaşlarımdan da gizlemedim bu niyetimi. Hatta atarken şey dedim. Niyetim kötü değil arkadaşlar. Çok kötü, kusura bakmayın dedim yani.
Bu sefer ama o kadar iki tane kutu çıkacağını da ben bilemezdim.
Ama çıkabiliyor.
Gerçekten sürpriz çıktı o.
Ben geldiğimden beri zaten Öykü Hanım
Ve
Arkadaşlar boş oy diye bir şey yok.
şey yok. Heh.
Boş oy yok.
ayrıca o potaya ben de çıkabilirdim, Dilara da çıkabilirdi.
Evi korumak diye bir şey de var.
Hatta ben gittim içeride şey yazdım. Kendi bacağıma sıktım yine dedim. Hani genelde erkekler hep beni yagızlıyordu ya önceden.
Daha önce bayağı senin de çok fazla oy aldığın ve potaya çıktığın durumlar var değil mi? 8 falan vardı galiba.
Tabii Öykü Hanım. Tabii tabii 7, 7, 8, bir 7 var, bir 8 var.
7 var, bir 8 var. Düşün. 3 oyla potada, 3 oy.
Yazılıyorum yani. Ki o zaman da ilişkim vardı.
3 ve arkadaşın.
Ha, ilişkim olmasa o zaman derdim ki Beyza boştayım diye beni yazdılar. Hani adamlar belki samimiyetime inanmıyor, bir şey var yazıyorlar yani dedim. Hani ve Öykü Hanım şöyle bir şey var. Ne olursa olsun evi korumaya yönelik oynamamız lazım ki ya tamam hasret.
Siz anlayacaksınız da çözeceksiniz de.
Bunu yeni öğrendik işte.
Bu hiçbir sezonlarda bu yok.
ooo.
Bu hani onların stratejisini öğrendim de bunu yaptım.
Uzun hikaye.
Bir şey diyeceğim ama.
İşte kişisel hırsların peşinde koşarsanız.
Evet. Onlarda hiç strateji yoktu ki, çatır çatır kim kimi sevmiyorsa yazıyordu, kim kimi seviyorsa koruyordu yani. Şimdi ben de bu konuda konuşabilir miyim bu arada eğer şey varsa?
Tabii.
Yani şimdi bu konuda İlayda'yı anlıyorum. Çünkü üçüncü çıkışı ve haklı kız artık. Yani içinde heves kalmadı artık. Tam bir şey yaşayacağı zamanlar çıkıyor bir de. Hani ciddiye alınmıyor gibi hissediyor, okey. Ama şimdi ben de şunu anlatmaya çalıştım. Beyza hani muhabbetinde ben de eve geldiğimden beri söylüyorum ki Hasret'le zaten bir hani negatif belli zaten, konuşuldu da burada. Ona da söyledim, dışarıda da ben söyledim bu arada, saklamıyorum bunu. Şimdi ben bu söylediğim şeyi yutamazdım. Ve öğrendiğim bir şey vardı. Hani erkekler evinde evet anladım. Erkekler evi kazanmayı okeylemiş. Orada da ortak isim belli. Neden uymayayım ki? Tabii ki uyuyacağım. Çünkü ben bunu zaten söyledim. Ama nereden bilebiliriz ki iki isim birden çıkacağını? Bunu bilerek yapmıyoruz zaten. Yoksa seni düşünmemizi istiyorsun ama seninle birlikte bir sürü burada insan var düşünmemiz.
Yok yok sen değil konu. Beyza benim çok yakın arkadaşım.
Hayır hayır, genel anlamda söylüyorum. Bir sürü insan var burada düşünmemiz gereken ona bakarsan. Yani bekarlık olarak baktığımızda benim aklıma hiç gelmezdi ona bakarsanız ikinci ismin İlayda olacağı. Hani ben de şaşırdım ve orada sitem ettim zaten
7 tane bekar kadın var çünkü evde.
Buradaki olayın da aslında benden kaynaklı olmadığını, tamamen, tamamen Mert'ten kaynaklı olduğunu zaten bugün.
ama öyle.
Tamam, oraya sıçradı zaten mesele. Mert'ciğim, İlayda'yla seni yan yana gördüğümde İlayda'nın böyle feveran ederek bunu anlatmaya çalıştığını ben bir dejavu yaşadım. Yani yanında Yeliz oturuyormuş gibi aynı şeyleri, aynı dertleri, aynı sıkıntıları dile getiriyor gibi. Biz bunu yaşadık, gördük. Hiç böyle geri dönüp de kendini sorguladın mı?
Hatamın farkındayım Öykü Hanım. Yani bu konuda haksızlığımı kabul ediyorum zaten.
Zayıflamam lazım.
Dünkü olay biraz...
Ödem var.
Yani İlayda'nın potaya zaten çıkmasını beklemiyordu. İki tane isim ben de beklemiyordu. Kimse zaten beklemiyordu. İlayda dediğim gibi öyle çok ekstrem bir oyla çıkmadı. Yani oraya çıkarken 3 tane oyla çıktı.
3 de yetiyor. Fazla olsa yeter.
Ki evet 3 de yetiyor maalesef ki. Aynı süreçler için de başına geldi ve ikisi açık oylamaya çıktı.
Dilara'nın erkekler evindeki olan, evet ben ne kadar sevilsem de ama Dilara da erkekler evinde seviliyor bakıldığı zaman.
Bana anlatma olayı.
Mert, son kez anlatacağım, tamam mı?
İlayda ile ilgili ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun?
Burada herkesin önünde son kez anlatacağım. Değil 3, 33 oy çıksaydı umurumda değildi. Benim burada problemim ne biliyor musun? Kalkıp şunu demedin ya, benim yanıma geldin dedin ya, senin de gitmeni istemem diye. Şunu demedin, elimden tutup hani sürekli el eleyiz ya hani. 7 gün oldu geleli, ondan önce arada da sürekli görüştük ya telefondan. Elimden tutup dönüp şunu demedin ya. Ben bu kadınla dün tanışma yoluna girdim beyler. Senin en yakın arkadaşın Görkem beni yazıyor. Dışarıda yediğin içtiğin ayrı gitmeyen adam, değil mi?
Ama ben boş oy olduğunu söyledim.
Tamam, yine de bak. Bunun bak ne niyetle yazdığınız gerçekten önemli değil.
Ki ama elemede düzelttim.
Ben Mert'ten şunu bekledim. Beni sahiplenmesini bekledim. Beni korumasını bekledim. Dönüp ya arkadaşlar siz benim ilişkime neden saygı duymuyorsunuz? Ben bu kadınla bir şeyler ya beğeni olur, ilgi olur, bir şey olur. Benim kadar yüksek olmayabilirsin. Ki gerçekten bu kadar umursamamın sebebi sana olan hissim. Saatlerdir burada ağlıyorum beni neden umursamıyor diye. Bak düştüğüm konuma bakar mısın? Bir insana beni niye umursamıyorsun diye kızamazsın, anladın mı? Umursamıyordur çünkü. Ama ben bunu yapmayacağım. Ben beni umursamayan Mert'le devam etmeyeceğim yoluma. Sen beni şu kadar kaybetmekten korksaydın bir saniye.
Vallahi Murat bile bir cesaret, ne kadar şey de olsa çıkıp destek olmuştu yani.
Sen beni şu kadar kaybetmekten korksaydın ya da şu kadar ya bu kız giderse benim tanışma yolunda olduğum insan gidecek ya. Hani bunun korkusuna biraz girseydin dönüp birine kalkıp en yakın arkadaşın keza diğeri Berke, bak biliyorum Dilara ile çok samimi tabii ki beni söyleyecek. Ben bunu sorgulamıyorum.
Ama şu bir gerçek, yani ilişkinin saygı duyabilmesi için bir zamanın da geçmesi lazım. Bu ilişkinin bir birliğini, beraberliğini de göstermemiz gerekir ve bu bizim için dezavantaj oldu.
Hani biz de bütün tatil 7/24 konuştuk ya. Hani biz de sürekli telefonları kapatamadık ya hani.
Tamam, evet haklısın. O süreç bizim için iyi geçti. Bunu zaten kabul ediyorum. Sonrasında buraya geldikten sonra tekrar ilişkimiz için bir adaptasyonu sağlamaya çalıştık. Bunu da kabul ediyorum. Fakat aynı zamanda sana şunu da söylüyorum. Evet sana ilgi duyuyorum. Evet sana karşı beğeniyorum. Fakat bu süreç benim de bazı şeyleri sorgulamama sebebiyet verdi. Haklısın zaten ve ben sana ne dedim? Evet ben bunu bir düşüneceğim ve sonrasında eğer hala ilişki için
Döndüğünde beni bulabilirsin dedim ben de.
o dediğin duyguları efendim
Sen düşündükten sonra dönüp sana tekrar sarılmak istiyorum dediğinde ben de dedim ki sana döndüğünde beni bulabilirsen sarılırsın.
dediğim gibi zaten önemli olan bunu ben karar verdikten sonra sen hala buna karar verirsen, yani eğer tabii ki de istiyorsan.
Oğlum saati geldi.
Bat.
Efendim?
Evet, bir şey söyleyecektin.
Yok söyledi zaten Öykü Hanım o oylamada.
Uyarmış.
Lütfen dedi hani vicdanlı davranın tarzında bir şey söyledi.
Vicdanlı davranın. Daha ne yapsın?
İnsan ağzını açıp mesela bunu bana kendini savunmak için söyleyemez mi? Öykü Hanım, Mert'e bir şey oluyor o an. Yani dışarıda böyle değil. Burada bir şey oluyor ya, konuşmuyor, sitemlerime cevap vermiyor. Ne oluyor anlamıyorum.
Kavga etmeye alışık bir insan değil Mert.
Kavga etmek istemiyorum ki ben onunla.
O alışık değil.
Ben onun bana verdiği huzuru sevdim zaten.
İşte tartışmalarında verdiği cevap verse mesela kavga edecek.
Belki biraz yani
Ya biraz empati yapın.
Yok yok Öykü Hanım, şundan söylüyorum.
Bir Mert'i bir eleştir ya.
Hayır hayır, şundan, bu eleştiri aslında.
Madem çok iyi tanıyoruz. Hadi biz tanımıyoruz.
Öykü Hanım, bu eleştiri aslında. Neden biliyor musunuz? Bana en son buraya geldiğimizde dedi ki
Ya kavga değil ki, kavga değil mesele burada. Yeliz'le de gördün, İlayda'yla da gördün.
evet, tartışamıyor veya cevap veremiyor Öykü Hanım.
Nedir problem?
Bu onun bir eksisi aslında, kendini ifade edemiyor.
Niye veremesin ya?
Neden? Şundan dolayı ilk geldiğimizde bana dedi ki en son ne zaman kavga ettin dedi. Ben de bir çalışanımla kavga ettim bir ay önce dedim. Ben de 3 sene önce kavga ettim. O da dedi çok basit bir şey dedi.
Yani sor, ne yapalım yani?
Cevap veremiyor, kavga edemiyor.
Bu değil ki.
Bu eksisi onun. İletişime geçip hani sıkıntıda da geçemiyor.
Efendim Görkem.
Yo, Mert benim gerçekten bu evde en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. Evet, bu konuda zaten Mert dışarıda da söylüyor. Yani dışarıda diyor mesela ben diyor İlayda'yı korumak istiyorum diyor, şey yapmak istiyorum diyor ama diyor evin diyor atmosferinden de birazcık onu yapamadığını düşünüyorum. Ama tabii bu bir hata. Yani İlayda bu konuda gerçekten haklı. Yani ne olursa olsun daha yeni tanışma yolu gibi bir şey söyledi. O bence bana göre yanlış. Yani tanışma yoluysa artık gitmesini istemezsin.
Hayır, konuşulmuş yani, arada da konuşmuşsunuz artık bir şey aşılmış, adını koymuşsunuz burada da biz buradan devam ediyoruz diyoruz.
Evet.
Onu geçtim. Salıncakta konuşuyorsunuz yani hiçbiriniz mi bunu fark etmediniz? Yan yana oturuyorsunuz. Dilara ya da yani biriniz de söyleyin ya. Salıncakta İlayda ağlıyor. Mert burada Dilara'yla oturuyor.
Ben söyledim daha öncesinde de.
Dilan'ın arkası yastık ister misin falan diyor yani.
Onu konuşuldu.
Ben daha öncesinde söyledim, gönderdim Öykü Hanım.
Ben konuşmaya çalıştım zaten.
Şu an yanında benimle
Bak
Niye Mert?
konuşman gerekmiyor. Şu an onun yanında olman gerekiyor.
şöyle bir durum var. Ben İlayda'yla zaten konuşmaya çalıştım.
Git demiş.
Buraya geldim, konuştum. Sürekli beni başından öteledi. Benden sürekli uzaklaşıyordu.
Ha, sen kaldığın yerde hayatına devam edebiliyorsun yani.
Hayır hayır, kesinlikle hayır. Zaten salıncağa o yüzden gittim ve dedim ki bunu konuşmamız gerekiyor dedim. O da dedi ki tamam konuşalım. Ve dedim ki önce yine gitmemi istedi. Dedim ki tamam dedim bunu bir konuşalım. Gitmemi istediğin zaman dedim gideceğim. Seni dedim darlamak ya dedim bunaltmak istemiyorum. Ama dedim bunu dedim konuşmamız gerekiyor. O da tamam dedi. Orada konuşacaklarımızı konuştuk. Ve sonrasında dedi ki bana git. Şu an dedi gitmeni istiyorum.
Vay be. Sen de hemen gittin işte.
<laughs>
Ya çünkü neden biliyor musun?
Ne güzel değil mi Öykü Hanım? Bu
Ya seven adam
Kişi
erkekler hiçbir zaman anlamayacak
sevdiği ağlarken
bak olay o değil.
biliyor musunuz?
bırakıp
Ben
Bu erkekler hiçbir zaman
gitmez.
üzgünken
biz git derken aslında içimizden ne istediğimizi bizim hiçbir zaman anlamayacaklar.
Gitme kal demek istediğimizi anlamıyorlar, doğru.
ama bir şey söyleyeyim, kişi kendinden bilir. Şimdi ben kendimde şöyle bir durum var. Ben üzgünüm ya da sinirliyim ve birisinin yanından gitmesini istediğim zaman ve git diyorsam gitmesini istiyorumdur.
Ben seninle aynı insan değiliz. Biz seninle Adana'yla Zonguldak'ız.
Tamam, sen ona o alanı vermeye çalışıyorsun.
Adana'yla Zonguldak.
Gayet iyi niyet.
Yani sakinleşebilmesi için belki yalnız kalmak istiyordur çünkü gerçekten.
Ama şimdi İlayda'yı tanıdıysan eğer, yani o fevriliğin geçişinin hemen ardından aslında kalmanı ve ilgilenmeni, ilgi alaka istiyor.
Kanka Londra ile Sivas gibi.
Yani sen ilişkiye sahip çıkıp da dönüp İlayda'yı yazmayın kardeşim de diyen kadını yalnız bırakmazsın be Mert.
Ya tabii ki de Öykü Hanım ama şimdi yanına gitmek istediğin zaman da yanından gidiyor. Yani yanına gitmeye çalıştığı zaman da kalkıyor. En son yanına
Ya
Mert en azından
gittiği zaman da
Öykü Hanım dün tartışıyoruz,
ilişkinde
Ama ben orada Dilara dedim.
tartışıyoruz gerçekten. Yani gidiyorum tamam mı? Şöyle tutuyor, tutar gibi yapıyor. Ben geri oturuyorum. Ya buradan da mı anlamıyorsun ya? Ya gitsem o an giderim.
ama o dün bugünkü konu çok farklı.
Sen de o zaman ne düşünüyorsan onu söyleyeceksin.
Hiç istemiyorum.
Dünkü konuyla bugünkü konu çok farklı ama.
Hayır öyle deme. Ama Mert de şu an tanımaya çalışıyor yani hareketlerini falan. Mert'e de çok yüklenmeyelim bence şu an.
Burada Mert'in kendisini görmesi gereken durumlar var da o yüzden.
Ayrıca konuştum, ben de konuştum. Dedim ki doğru değil dedim zaten, bunu söyledim ona. Ama hemen bitirsin istemiyorum. Çünkü bilmiyorum, aralarındaki o bağ çok hoşuma gitti.
Buna İlayda karar verecek. Mert istiyorsa karar verecek yani.
İstemiyorum ben.
<laughs>
Şu an mesela istemiyorum diyor ya kanka. İstiyor.
Beyza susar mısın?
Peki.
Bu şey, ben sana sürekli açıklamasını yapacağım artık.
Oğuzhan ve